Ayarlıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Yanımda Alim var. Alim, nasılsın?
İyiyim Ahmet, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, eyvallah. Arkadaşlar isterseniz abone olun. Bildirimleri açın, like atın. Ama atmazsanız da canınız sağ olsun, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar siz izliyorsunuz ama bakıyorum ki abone atmıyorsunuz. Eğer abone atarsanız mutlu olurum. Yani Alim de biliyor. Benim 20 görüntülemem vardı. Hatta 24 görüntülemem vardı kutu açılımı videosunda. Ama benim 2 abonem var. Biraz abone atarsanız mutlu olacağım ya da like. Neyse, başlıyorum o zaman. Alim şimdi bitti. Başlayacağız. Böyle depremlerden falan, doğal afetlerden kaçmaya çalışacağız. Hayatta kalmaya çalışacağız, tamam?
Oyunun adını söyle ki onlar da girsin.
He, arkadaşlar oyunun adı
Evet.
Natural Disaster. Roblox oynuyorsanız beni ekleyebilirsiniz. Adım Kral Kobra 9999. Hepsi küçük. Kral Kobra. Hepsi küçük. Kral Kobra 9999. Roblox oynuyorsanız beni ekleyebilirsiniz. Alim şimdi yukarıda bir tane doğal afet yazacak. Onlardan kaçmaya çalışacağız, tamam mı? İngilizce yazıyor.
Tamam.
İngilizce yazıyor ama ben sana söylerim, merak etme. Alim bak karşındayım, görüyor musun beni?
Tamam Ahmet. Şimdi bakalım.
Alim galiba arkadaşlar senden de isteyebilir Roblox videoları atmayı düşünüyor musun?
Düşünüyorum.
Arkadaşlar Alim Baba 24 kanalının adı Alim Baba 24.
Azıcık.
Ona da abone olarak Roblox videosu atacakmış. Onu da izleyebilirsiniz. Belki benle atabilir. Ne? Alim volkanik patlama, kaç evden kaç. Hatta evde kal, evde kal. Alim yanımda kal Alim. Yanıma gel. Yanımda kal.
Benden bu kadar.
Bak ah, bak buradayım. Gördün mü? Aa, bak. Gel buraya. Volkan inşallah çarpmaz buraya ya. Çarparsa kötü olur. Hadi be bit. Neyse ben eğlence yaşayacağım. Çıkacağım ben. <gasps> Bakın arkadaşlar dışarıyı görüyor musunuz? Pert olacak. Bakın bakın. Patlatacak bizi. Biraz biraz oynarız arkadaşlar. Ondan sonra bir tane daha oyun var. Ona bakarız ya da videoyu bitiririm.
Bunlar burada halay çekiyor. Gidem de ben de çekeyim. Emoji. Ben de çekiyorum. Hı. Alim sen de gel, sen de burada emoji yap. Biz emoji yapıyoruz burada.
Ben şimdi bir yere çıkmadım.
Halay mı çekiyorsunuz? Durun Allah Allah. Halay çekiyor adamlar. Ha bir tane bile volkanik değmedi ha.
Evet, ben öldüm.
Hii! Aa, ben öldüm Alim.
Ben de öldüm.
Volkanikle dalga geçersen işte böyle olur. Öldürdün be bizi volkanik patlama, öldürdün.
Ben de öldürdü zaten.
Şuraya atlamayı deneyeceğim. Hayır ya. Tam zamanın keşke gitmez. Aha Alim bak school'da olacak, yani okulda olacak bir dahaki map. Bak okul burası, gördün mü? Alim bundan sonra başka bir oyunda oynayalım mı biraz bunda oynadıktan sonra, yoksa videoyu bunu biraz oynayıp bitireyim mi videoyu?
Aynı anda iki video olmaz. O yüzden burada biraz
Hayır, Roblox'ta bir tane daha oyun biliyorum. Onu da oynayalım istersen ama sen bilirsin.
abi gelsene sınıfa. Ben öğrenci oldum, herkes şey. Hadi gel. Ders var.
Oynayalım mı Alim bir tane daha video?
Oynarız.
Şimdi video atmayacağız da bir 5 dakika olsun. Arkadaşlar bu elden sonra size bir tane daha oyun göstereceğim. O oyun da güzel. Ne oluyor? Deprem Alim, deprem oluyor. Alim evden çık, çık evden. Aa ben öldüm. Öldüm arkadaşlar. Kurtarın beni. Öleceğiz. Nasıl sallanıyor?
Aa, ne bu ne? Bu ne biçim deprem?
Alim sen öldün mü?
Yo.
Hı. Bu oyundan sonra bir tane daha oyun biliyorum. Bak o daha güzel. Onu da oynarız seninle.
Ben yukarıda oynuyorum. Yukarıda duruyorum.
Alim görüyor musun nasıl sallanıyor?
Oha oğlum. Öyle bir oyun kasıyor ki.
Abicim deprem olmuyor sanki. Yer yerinden oynuyor ha. Kıyamet kopuyor sanki. Bu nasıl bir sallanmaktır?
Ben de öldüm abi. Ben de.
Öldün mü Alim?
Ben de öldüm abi. Öyle bir sallanıyor ki.
Ben yaşıyorum. Hadi be, win alabilirim abi lütfen. Win alayım ya.
Buradan aşağı atlasak ne oldu?
Bir şey olmuyor. Tekrardan doğuyoruz.
Hı, tamam. Alim ben de birinciyim. Evet arkadaşlar birinciyim. Bir tane de oyun biliyorum arkadaşlar. Şimdi de ona geçelim. Evet arkadaşlar yeni oyunumuza girdik.
Ben bunu çok
Bunun adı da Epic Mini Games. Bunu da oynayabilirsiniz. Bu da güzel oyun. Futbol tutkusu başladı. Alim geldin mi? Geldi. Futbol tutkusu başladı şimdi. İlk oyun. Tamam oynarız.
İçeriye gir.
Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Hayır gol yiyeceğiz ya. Gol yedik abi. Ne vuruyorsun ya? Alim sen bizim takımdan mısın? Karşı takımdan. Hangi renksin? Kırmızı mı? Mavi mi? Bizim takımdansın. Top nerede? Topu atın bana. Şuradaymış. Aa topu aldım. Hayır hayır. Bizim takıma atacaksın ha. Kendi Aa biz yeniyoruz. Fark etmedim. Uuu, çok güzel attı he. At. Helalsiniz be. Çok güzel oynuyor bizim takım ha. Arada ben de topu vuruyorum ama az vurdum. Alim birinci olduk. Alim sen kırmızı mıydın?
Hı hı.
Arkana bak, ben arkandayım. Bak be arkana. Gördün mü? Bak arkamdan bir şeyler çıkıyor. Mavi mavi. Bak.
Madenci olacağız şimdi.
Aa Alim bak bunda böyle yeşil bir şey alıyorsun. Ona bulursan üzerine tıkla win alıyorsun.
Şimdi her şeyi kazacağız mı?
Evet her yerini kazacağız şimdi. Kazmamız lazım. Kaz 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 kaz. Ben bulacağım o elması. Hadi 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 hadi. Alim buldun mu elmas? Eğer yeşil bir şey olursa, yeşil bir şey bulursan patlat onu söyleyeyim. Yani üzerine tıkla. Yeşil bir şey bulursan. Şimdi bulursun tıklamazsın. Gider başka adam tıklar. Yazık olur yeşil. Hiç kimse bulamadı mı cidden? Aa. Alim sen bulabildin mi?
Aa,
Aa Memo aldı. Alim bak Memo.
ben
Memo. Memo birinci oldu.
başlasın.
Kanka ne verdi?
Ben de merak ettim şimdi ne vereceğim.
Oy.
O bombastik tane. Ben bunu çok sevmiyorum ama yine de güzel.
Bu şey olabilir güzel.
Yani bu elden sonra kapatırım. Ne diyor?
Biraz daha Roblox oynarım.
Tamam, biraz bir yandan bir oyundan biliyorum, onu da gösterir kapatırım. Oyun da güzel çünkü. Alim hiç kimse tıklamıyor he. Ben tıklıyorum anca. Tıklayın oğlum şunlar düğmelere. Aha patladık, öldük öldük. Abi kaç kere olduk he. Bakalım kim kazanıyor? Biz kaybediyoruz kesin. Hadi be. Bu oyun bitsin, ondan sonra Alim sana yeni bir oyun göstereceğim. Ona da gir. O da güzel bir oyun. Abiciğim çok adam geliyor ha. Ben bütün şeylere tıkladım. Tıklamadığım şey kalmadı. Göz be, kazandık. Evet arkadaşlar, geçelim ikinci oyunumuza. Üçüncü oyunumuza. Evet arkadaşlar, bu da ikinci videomuz. Bunun üçüncü oyunumuz. Bunun adı da Murderer Myster 2. Murderer Myster 2. Bunda katil olunabiliyor, şerif olunabiliyor. Bir de normal sivil olunabiliyor. Katil olursan adamları öldürmeye çalışıyorsun. Şerif olursan katili öldürmeye çalışıyorsun. Aynı Among Us gibi halim. Katili bul. Aynı Among Us gibi, tamam. Neredesin halim sen? Nerede doğdun?
Ben daha doğmadım. Collecting diyor bana.
Tamam. Hadi bir oyun başlasana. Başla ki hemen oynayak.
Sen de başlattı mı?
Daha oyun başlamadı, bekle başlayacak. Benim de güzel desenlerim var bu oyunda. Biraz oynadım. Bunlar falan var. Silah desenlerimde bundan var.
Aha loading da giriyor.
Bakayım. Girdin halim.
Girdim.
Hı, Alim Baba 24. Ben bu oyunda 23 levelim. Alperen vardır, Felix. Onu biliyorsunuzdur. Kanalda var. Felix TV diye. Onunla bayağı oynardık. Alperen bir 100 leveldi bu oyunda. 100 level. İyi oynuyor bu oyunu. Neyse.
iPhone'u seçtim ben.
Hadi oyun başla ya. 2 saattir bekliyoruz he. Arkadaşlar başlayınca ben durdurup başlayınca açacağım, tamam mı? Görüşürüz, başlayınca açacağım. Bekleyin. Beklemede kalın. Evet arkadaşlar başladı. Şimdi ben ne oldum? Alim sen ne oldun? Yeşil olduysa sivil. Yeşil olduysa sivil. Kırmızı olduysa
Ben yeşil oldum.
katil. Evet, tamam. Mavi olursa da polis.
Sen?
Ben de yeşil oldum ya. Katil olamadım. Başladı he. Benim dostumda. Bekliyoruz bekliyoruz başlamıyor. Biraz Alim yerdeki paraları topla, onlarla bir şey alabiliyorsun. Paralarla. Yerdeki paraları topla. Toplayıver çekirge. Bıtı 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 çekirge. Hadi bu oyun. Katil kim? Alim katili gördün mü? Aha Alim galiba ben katili gördüm. Ya Alim ya öldürme beni, öldürme. Yok yok katil değilmiş ya. Katile benzettim ya. Alim ben sinemanın oradayım. Gidem de sinema izliyorum şurada. Oturalım şuraya. Şöyle. Oh ne güzel bir filmmiş. Tamam izledik. Recep İvedik, Şakar Şakir, Godzilla vs Kong. Oh 3 filmi de izledik tamam. Oo bak burada da adamların yaptığı yeri varmış. Şuradan kaseti koyacağım. Buradan da oturup izleyeceğim. Hı. Neyse Halim sen neredesin? Yanına geleyim. Yerini söyle ki Halim geleyim. Hii, Halim katil beyaz saçlı. Halim katil beyaz saçlı. Öldürecek beni adam. Öldürecek. Halim katil beyaz saçlı.
Aa ben de öldürdü.
Öldürdü mü seni? Ben de öldürecek. Ya hayır. Alim izleyebilirsin, yanında böyle gözlük işareti var, gördün mü? Ona basarak izleyebilirsin. Gözlük işaretine bas. Görmüşsündür. Oradan izleyebilirsin beni. Abicim katil orada ama bıçak mı falan atıyor? Atmayın oğlum atmayın. Sakin sakin. Elindeki bıçağı indir. İndir o bıçağı. Aa, bıçak atıyor bir de utanmaz. Alim izliyor mu beni?
Aha.
Utanmaz bir de bıçak atıyor. Aha öldürecek. Kaç. Kaç kaç. Böyle bekleriz. Birinci oluruz. Böyle bekleyince de Alim win alabiliyoruz, onu söyleyeyim mi? Tepesinde bekliyorum, orada silah var. Oradan ayrıldığı anda alırım bu silah. Oyunu baga soktuk. Hiçbir şey yapamaz. Ha, bana bıçak fırlatabilir. Fırlatırsa <laughs> işim bitti. Ben de altınlarımı toplayayım. Hadi teslim ol artık. O zaten kaç kişi öldürmüşsün. Teslim ol. Ol teslim. Ol artık teslim. Teslim ol. Haram oldu geçti. Hadi teslim olsana ya. Abicim biz videodayız. Hadi teslim ol, bir şey yap. Bak burada bir sürü adam var bak. Bak bak. Ah, ne oldu? Yat aşağı. Yap yat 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 yat. Noob yazayım buraya. Ez mu a z. Abicim şey oldu ha. Böyle küfür sansürledi oyun.
Ahmet bak ben.
Neyse arkadaşlar, ikinci tur başlasın. Tekrardan şimdi durduruyorum.
Ahmet bak.
Tekrardan başlayacağım.
Ahmet fıskiyesine bak.
Evet arkadaşlar, oyun başladı. Alim sen ne oldun? Arkadaşlar oyun başladı bu arada. Alim sen ne oldun?
Yeşil.
He?
Yeşil.
Sivil mi? Ha, yeşil mi dedin?
Aha.
Alim ben de polis oldum. Tabanca var elimde.
Ne?
Hadi be oğlum. Adamı gördüm, vuracağım. Vurursam bitecek oyun. Göster bana. Göster bana.
Zehra.
Alim Alim hayır. Böyle bir saçı rengi var.
Sevimli İcat 2012.
Hayır ya, ben öldürmesin ya. Nerede o?
Ahmet orada.
Aa, Alim beni öldürdü ya. Ben öldürmesin demiştim. Neyse Alim seni izliyorum. Neredesin sen? Alim Baba 24. Aa Alim sen de mi öldün? Bakayım şu adam birinci olabilecek mi ya? Güzel oynuyor, birinci olabilir ha.
Diyorum ben de onu.
Diğer adamlar ne yapıyor? Ha, bir tane adam geldi. Kaç kaç.
4 4 4 kişi kaldı.
Hadi belki biz alabiliyoruz. O adamın bıçağına bak.
Eğer
Hii. Alim bir tane adam musluğun içinde gördün mü? Musluğun içinde.
Bunu da öldürürse falan. Aha abi adamlar noob mu nasıl oynuyor ya?
Son üç kişi.
Abi ben de adamı vurdum. O katile vurdum ama ölmedi. Keşke ölseydi. Kim birinci olacak merak ettim ha.
Sana yapma.
Bakayım ondan sonra bitiririm videoyu. Kim birinci olacak acaba ya? O değil de ben adama sıktım ölmedi ya. Adam bana nişan aldı, bıçağını bir fırlattı. Kafama headshot, bıçak yapıştı kafama.
Aha.
Adam kafama bir yapıştırdı bıçağı. Elinde de tabanca. Benim elimde tabanca var, sıkmaya çalışıyorum. Vuramadım. Bir yapıştırdı adam tabancayı. Aldım. Alim ben de bug'da kaldı oyun. Şu anda bende adamda nişan işareti gözüküyor. Bug'da kaldı. Bakayım bunlar da gözüküyor mu? Bak bunlar da mesela gözükmüyor. Bak işte bak.
Abi çıktım. Çıktım kaçıyor peynir.
Ya hadi be oğlum. Hadi bitsin oyun ki.
Hadi sor.
Videoyu bitireceğim. Bitmeyecek galiba. Bitireyim o zaman. Aha. Son iki kişi kaldı. Hadi onlar da öldür ki bitireyim videoyu.
Aha.
Vursana. Aha kaçıyor bak kaçıyor. Vursana gacı. Aha biz kazandık. Yat aşağı. Hiç de zorlanmadım. Gram da zorlanmadım. Yat aşağı. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda ya da video atacağım günlerde görüşmek üzere ve bay bay.